Artık Orta Asya'ya, İslam'a veya Kürtçülüğe, Zagros Dağları'na referans vermeyi bırakarak Anadolu'yu bir coğrafya olarak bir baz almamız gerekiyor. Bu coğrafyanın 10 bin yıllık bütün mirasını sahiplenmemiz lazım ve bunların hepsini bizden biz olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Anadolulu olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Burada tek bir dille kısıtlamamıza da gerek yok. Kürtçe ne kadar Anadolu'luysa Türkçe de o kadar Anadolu'dur geldiğimiz noktada. Ya burada doğduk, burada öleceğiz Ozan abinin dediği gibi. Ve bunu eğer yapacaksak bizim Anadolu uygarlığını ta Hattilerden başlayarak sahiplenmemiz ve kimliğimizi buraya kurmamız gerekiyor. Zaten o yarım kaldı. Ya bu Anadoluculukla Turancılık çarpıştı, İkinci Dünya Savaşı koşullarında Anadoluculuk yenildi. O gün bugündür bizi Türk İslamcılık yönetiyor. Kısmen araya bazı dönemlerde liberaller geliyor. Kısmen Kürtçülük oranın bir şey daha haline geliyor ama bunu söyleyebilmemiz için benim bak burada 7 düvel etnik Türk olarak söylüyorum bunu. Kendimi bir üst kimliğe doğrudan geçiriyorsam, bir Anadolu olarak bundan sonra kendimi ifade edeceksem, bir Kürdün de kalkıp bana aynı şekilde gelmesini bekliyorum. Onun da kendisini Zagros Dağları'ndaki Kürtlerle, bilmem neredeki Kürtlerle değil, benimle kardeş olarak görmesini istiyorum. Eğer böyle bir irade varsa hep beraber daha üst bir kimliğe sıçrayabileceğimizi düşünüyorum. Fakat bu dediğim gibi masa başına kurulacak bir şey değil.